Günaydın.
Günaydın.
Erken uyanmışsın.
Giyin istersen. Birisi gelebilir. Çay iç istersen.
Yok. Ee, ben gideyim. Annem falan gelir şimdi.
Yok, annem gelmez de bu saatte.
Neyse. Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Handan dur. Ben dün gece için çok özür dilerim. Yani biz çok büyük bir hata yaptık. Daha doğrusu sen yapmadın. Ben yaptım hatayı. Yani sen kendini suçlu hissetme. Ama ya sonuçta sarhoştuk ikimiz de. Yine de nasıl yaptık biz bunu inan bilmiyorum.
Berat, ne diyorsun sen? Niye anlatıyorsun ki bunları bana?
Yani senden bir şey beklediğimi falan sanmıyorsun değil mi?
Yok da...
Sarhoştuk. Oldu işte. Bu kadar.
Ama yine de şunu bilmeni isterim ki ben sana asla gözle bakmadım. Yani zaten dün gece nasıl oldu hala anlamıyorum.
Tamam. Bence daha fazla konuşmayalım. Utandırmayalım birbirimizi. Yani gerçekten senden bir şey beklediğimi falan düşünüyorsan bu olacak iş değil biliyorsun.
Tabii ki değil Handan. Yani sonuçta ikimiz de başka insanları seviyoruz. Ben ne kadar acı çeksem de Bahar'dan vazgeçmem. Onu unutamam. Çok seviyorum onu.
Berat, bunları niye anlatıyorsun bana? Tamam anladım. Seviyorsun. Çok takıyorsun bazı şeyleri kafana. Akşam ararım. Hadi bay.
Aptal Berat, aptal! Ya nasıl yaparsın böyle bir şey ya?